Hazreti Adem Aleyhisselam'ın duasını sizlerle paylaşacağım. Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki, Yüce Allah Hazreti Adem Aleyhisselam'ın duasını kabul etmek istediğinde Hazreti Adem Beytullah'ı 7 kez dolaşıp tavaf etti. O zaman henüz Kabe binası ortada yoktu. Sadece yüksekçe bir tepecik vardı. Hazreti Adem sonra kalktı ve 2 rekat namaz kıldı. Bunun arkasından da şöyle dua etti. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, sen benim gizlimi de açıkça işlediğimi de bilirsin. Benim mazeretimi kabul eyle. Sen benim ihtiyacımın ne olduğunu bilirsin. İsteğimi ver. Sen içimden geçeni bilirsin. Beni bağışla, günahlarımı affeyle. Allah'ım, senden kalbime doğan ve kalbimde yerleşen bir iman, samimi ve dürüst olarak kesin bir inanç isterim. Böylece ancak senin benim hakkımda yazıp takdir ettiğin şeyin bana isabet edeceğini bileyim. Ey Celal ve İkram sahibi Rabbim, senin benim için taksim ettiğin şeye rıza göstereyim. Amin. Bu duadan sonra Yüce Allah ona şöyle seslenir. Seni bağışladım. Senin soyundan herhangi bir kimse tıpkı senin bu yaptığın duan gibi bana dua ederse onu da bağışlarım. Onun tasalarını, üzüntü ve kaygılarını kaldırırım. Yoksunluğunu önlerim. Her tacirin getirdiği ticaretin ardından ona da bir pay ayırırım. O dünyadan kaçarken dünya hep onu arzulayıp ona koşacaktır.